Tombiş'i sevebilirsin. Bence hiç sakıncası yok.
Nasıl yani?
Aşkın olduğu yerde mantık olmaz canım. Sadece duygu olur.
Oh, hiçbirimizin yapamayacağı bir şey yaptı Abhi. Seni en çok sevdiğini iddia edenlerin bile.
Biz onu düşmanımız gibi görürken o bir melek gibi ailemize geldi. Pragya'nın benzeri değil, Pragya'nın ta kendisi o.
Neredesin Pragya? Ben sensiz yaşayamam. Gülüyorum ama mutlu değilim. Ağlıyorum ama hafiflemiyorum. Uyuyorum ama huzur bulamıyorum. Lütfen geri dön artık. Seni özledim Tombiş. Sensiz yaşamak çok zor. Geri dön.
Abhi, lütfen çabuk gel.
Heh. Neden ayaktasın sen? Otur. Daha yeni masaj yaptım. Üstüne basıyorsun. Dinlenmen gerek.
Beni bırak şimdi. Başkasının başı dertte. Purap'la Dişa.
Rap'la Dişa düğündeydiler. Döndüler mi?
Hayır, dönmediler. Sangram oraya gitmiş.
Sangram mı? Buraya gelen mi?
Evet.
Sen nereden biliyorsun?
Çünkü Dişa beni aradı. Sangram'ın adamlarıyla geldiğini söyledi. Purab'ı çok fena dövüp götürmüşler ve Dişa da onların peşinden gitti.
Olamaz. Gitmem gerek.
Ben de geleceğim seninle.
Zar zor ayakta duruyorsun. Nasıl geleceksin sen?
Evde kalamam, seninle geleceğim.
Neden anlamıyorsun? Purab kardeşim sayılır. Onu kurtarmalıyım.
Dişa da aynı şekilde benim kardeşim gibi, tamam mı? Benden yardım istedi ve gitmem gerekiyor. Sen götürmezsen kendim giderim, lütfen.
Bak sen de Dişa gibi hata yapıyorsun. Oraya...
Sevdiklerine yardım etmek hata değildir. Eğer gitmezsem hayat boyu pişmanlık duyarım ve ben bunu istemiyorum. Lütfen. Kimi arıyorsun sen?
Arkadaşım Anil'i. Anil, acil yardım gerek. Hemen Haryana'ya gitmem gerek. Uçağını alabilir miyim? E, tamam. E, yarım saate oradayım. Gidelim. Eh. Sağ ol Anil.
<laughs> Dün gece çok fena sarhoş olmuşum. Şimdi başım çok ağrıyor. Uykum var. Ne yapacağım?
Benim de başım çok ağrıyor. Hadi gidip çay içelim.
Çay mı?
Yürü.
Bunlar Sangram'ın adamlarına benziyorlar. Bu kulübe de ona ait. Ama Purab nerede? İçeri girip bakmalıyım. Umarım kimse görmez. Eğer yakalanırsam ne ben kurtulabilirim ne de Purab kurtulabilir. Bakayım içeride kim var?
Purab'ı ne hale getirmişler. Ne kadar kötü dövmüşler. Hepsi benim yüzümden. Benim yüzümden oldu. O Mumbai'ye gidiyordu. Ben onu durdurdum. Bunu yapmamış olsaydım burada olmayacaktı. Bir şey yapmam gerek. Purab'ı buradan kurtarmam gerek.
Su ister misin? Al bakalım. İç. Hadi. İç. <laughs> Hey! Eğer sana su verirsem patron sonra beni cezalandırır. Tamam mı?
Beni affet Purab. Bana tek bir şans ver. Seni kurtaracağım.
Balli, ne yapıyorsun orada? Gel buraya hemen gel, hadi.
Geliyorum abi. Ne oldu abi?
Söylesene, yengen gelmek üzeredir. Hazırlık yaptın mı sen?
Evet abi, bütün hazırlıklar tamam.
Unut onu. Başka bir şey yap. Git peder getir. Düğünümü yarım bırakan o peder gelsin, tamam mı?
Pedere neden ihtiyacın var ki? Onu öldürmek için uğurlu saati mi soracaksın?
Yürü git Balli. Onu öldürmeyeceğim. Onunla evleneceğim. Yenge istemiyor musun?
İsterim abi.
Ha, bu yüzden peder lazım. Yengenin eşyalarını odaya koydun mu bakalım?
Evet abi.
Düğün için gereken her şeyi getir ve hemen gel. Geç kalma sakın. Yürü. Sonu'yu da götür. Hadi hadi.
Sonu.
Sangram'ın planını anladım. Ama planını bozacağım. O yaşadığı sürece anlaşılan Purab'la bana huzur vermeyecek. Benimle mi evlenecekmiş? Onu son defa avlayacağım. Bu defa onu öyle bir cezalandıracağım ki kimseyle evlenemeyecek. Lütfen Tanrım, en azından onu öldürmeme yardım et. Purab'ı nasıl da dövmüş.
Yani sonuçta eski bir ev burası. Kedi ya da fare yapmıştır. Yürü.
Efendim. Hanımefendi. Pragya ile Abhi nereye gitti? Ne odadalar ne dışarıda. Nereye gittiler?
Korktun mu? Benim. Mitali. Mitali yenge.
Hah.
Neden korktun? Korkan insanlar
Yo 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 öyle bir şey yok yenge. Elimdeki tepside meyve suyu ve ilaç var. Sen dokununca dökeceğimden korktum. Meyve suyunu.
meyve suyu mu?
Evet.
Kim için peki?
Bayan Pragya'nın ilaçları için bu.
<laughs> Pardon ama sen Robin'in işini yapıyorsun. İstiyorsan yap tabii canım. Ama bir şeyi iyi anla. Bu işler için fazladan maaş alamazsın ne yazık ki.
Önemli değil yenge. Ee, peki Bayan Pragya nerede? Meyve suyunu vereceğim de.
<laughs> Ona veremezsin. Durum şu ki e, o gitti ve dönmesi çok uzun zaman alır.
Ee?
O zamana kadar bozulur bu. Ben içeyim en iyisi.
Yo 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 o Bayan Pragya'ya özel sıkıldı yenge. Yani yenge...
Bu çok lezzetliymiş. Bayıldım. Hmm, çok güzel. Sen özel meyve suyu demiştin değil mi? Ee, ben neyim peki? Sıradan mıyım ben? Ben daha da özel biriyim. Yani ben büyük gelinim. En büyüğüm. Yani ondan daha özelim. Sonuçta Bu o dönene kadar bozulur zaten. Ben içeyim daha iyi.
Şey yenge, bana söylesene, hanımefendiyle beyefendi nereye gitti?
Ha, abiyle birlikte. Rob'la Dişa'nın yanına gittiler.
Öyle mi? Haber vermeden mi gittiler?
Neden sana haber versinler ki? Gitmek istemişler, gitmişler. Giderler. Sen asistansın. O zaman asistan kal. Gitmeden senden izin mi alacaklardı? Patronları sandı kendini.
Ne oluyor bana? Neden hiçbir şey beceremiyorum ki? Önce amacımı başaramadım. Şimdi de avım kaçtı. Sorun değil. Dönecekler nasılsa. Döndüğünde bu dünyadan sonsuza dek gideceksin.
Hepsinin dışarı çıkması için bir şey yapmam gerek. Yangının her yere yayılması gerek.
Abi.
Yürü.
Yangın çıkmış! Yangın çıkmış abi! Yangın çıkmış!
Neden bağırıyor bu? Gidip bakın şuna.
<laughs> Yangın çıkmış abi!
Yangın! Yangın var! Acele edin!
Yangın çıkmış abi. Her yer yanıyor.
Ne? Nasıl yangın çıkmış? Burası benim evim. Nasıl yanar?
Nasıl çıktığını bilmiyorum. Ama çok hızlı yayılıyor. İçeriye de sıçramasından korkuyorum.
Ee, ne bakıyorsun? Kutsal ateş mi bu? Git söndür şunu. Ne bakıyorsun? Yürüsene hadi. Siz neye bakıyorsunuz? Gidip söndürün şunu.
Hadi yürü.
Bunların hepsi işe yaramaz. Yakanlar da onlardır kesin. Sarhoş kafayla sigara atıp yakmışlardır. Şimdi propla mı uğraşayım yoksa yangınla mı? Gidip bakmam gerekiyor. Yayılmamalı. Burası da yanıyor. Su döksenize. Şurayı söndürün hadi.
Galiba bütün adamları dışarı çıktı. Sangram buradaysa ben içeri girebilirim.
Herkes nereye gitti? Bu gürültü de ne böyle? Dişa? Dişa sen ne yapıyorsun burada?
<laughs> Çok kötü yaralanmışsın. Ne kadar kötü dövmüşler. Her yeri kan içinde Purab. Sangram seni arabaya bindirirken onları gördüm ben. Sen yaralı ve baygın bir durumdaydın. Seni görünce arabanın peşinden koşmaya başladım. Ama ama yakalayamadım Purab. Yapamadım.
Dişa buraya gelmemeliydin. Ne kadar tehlikeli olduklarını biliyorsun. Neden geldin buraya?
Senin için.
Sangram'ın planı da buydu işte Dişa. Peşinden gelmen için beni buraya getirdi onlar. Bunu bilmen gerekirdi. Bak her an buraya gelebilirler. Buradan, buradan gitmen gerekiyor. Lütfen burada kalmanı istemiyorum hadi.
Gitmem. Seni bırakıp hiç...
Dişa saçmalıyorsun. Bana bir şey olmayacak. Beni bırak ve git buradan artık. Lütfen hadi.
Nasıl giderim? Seni nasıl bırakırım ben? Senin başın dertteyken terk etmek için seninle evlenmedim ben.
İyi günde ve kötü günde yanındayım. Madem biz artık birlikteyiz, bu akşam birlikte ölsek de umrumda olmayacak. Ama sensiz gitmem. Seni asla onların eline bırakmam ben, anlıyor musun? Purab, ben seni mutlu edemedim. Ama dertlerini üstünden alabilirim belki. Belki evliliğinin hakkını vermiyor olsam da yeminlerimi tutmak istiyorum. Seni asla yalnız bırakmam. Sen beni onlardan kurtarıp yanında götürmüştün, hatırlıyor musun? Ben seni nasıl onlara bırakayım şimdi? Sana bir şey olmayacak. Olmayacak Purab. Bu sorunların sebebi benim. Benim yüzümden başın dertte. Buna yalnız dayanmayacaksın. Seni kurtaracağım Purab.
Tamam tamam tamam. Pekala. Çöz beni. Adamlar dönmeden çöz hemen. Ah, ah, iyi de Dişa. Ah, buradan nasıl çıkacağız ki? Adamlar dışarıda olacaktır.
Dışarıdalar ama şu anda yangını söndürmek için uğraşıyorlar.
Ne?
Her yeri ateşe verdim. Herkes yangını söndürmekle meşgul olur diye düşünmüştüm. Ben de o sırada gelip seni kurtarırım dedim ve, ve içeri girdim işte.
Büyük bir risk alıyorsun Dişa.
Ben seni kaybetme riskini göze alamam Purab. Gidelim. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.